Merhabalar, Şeri'nin Şirin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli, kremasız, sütlü bir mantar çorbası tarifi vereceğim. E, tenceremin içerisine şöyle iki yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Ve bir yemek kaşığı da tereyağı ekleyeceğim. Ve ocağımın altını açıyorum. Tereyağım eriyene kadar bekliyorum. Tereyağım eridikten sonra üzerine şöyle şu şekilde doğramış olduğum üç yüz gram kadar mantarlarımı ekliyorum. Ve yüksek ateşte mantarlarımı güzelce karıştıra karıştıra kavuracağım. Bakın mantarım biraz sulandı. Suyunu çekene kadar böyle ara ara karıştırarak kavuralım. Mantarım suyunu çekti. Şimdi altını kısıyorum ve içerisine şöyle bir diş sarımsak rendeliyorum ben. E, mantara sarımsağı çok yakıştırıyorum. Siz ister kullanın ister kullanmayın ama böyle daha, daha öncesinde hiç yemediyseniz mutlaka bir de sarımsaklı denemenizi tavsiye ederim. Sarımsakla da şöyle bir dakika kadar kavuracağım. Şimdi içerisine iki yemek kaşığı un ilave ediyorum. Ama böyle çok tepeli değil. Unla birlikte de bir iki dakika kavurmaya devam ediyorum. Unla birlikte de kavurduktan sonra şimdi içerisine üç su bardağı su ilave ediyorum.
Ve bir su bardağı da süt ekliyorum. Altını açıyorum ve kaynayana kadar bu şekilde karıştıra karıştıra pişireceğim. Ee, eğer gerekirse kıvamı koyu olursa bir miktar daha su ilavesinde bulunurum. Siz de kıvamına göre, e, su miktarını ayarlayabilirsiniz. Ayrıca, e, evinizde et suyu, tavuk suyu varsa içerisine ekleyebilirsiniz. Çok daha lezzetli bir hale gelecektir. Ben bu, bugün kullanmadım. Çorbam kaynamaya başladı. Ocağımın altını kıstım. Ve kapağını kapatıp beş dakika kısık ateşte pişireceğim. beş dakika kaynattım. Şimdi üzerine yeteri kadar tuzunu ilave ediyorum. Ve yarım çay kaşığı kadar da karabiber ekliyorum. Onları da güzelce bir karıştırıp altını kapatacağım. Ve çorbamız hazır. Çorbamız servise hazır. Kıvamı bu şekilde. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.